Dar sokaklar. Ve abim. Dar sokakların büyük merdivenleri. Dar sokaklardan gidiyoruz. Değneğimizle. Ve göçmüş evlerin manzarası. Karşıdan yol, dağlardaki yollar. Kurumuş ağaçlar, küçük evler. Göçmüş evler ya da bahçe bağ. Böyle. Yeni oturaklar ve eski oturaklar. Yanlar.
Oturacağım mı? Bir otur da seni çekeyim.
Şimdi merdivenden iniyoruz. İniyoruz. Eski kapı.
Bak.
Vay. Şimdi gidiyoruz. Hadi abi. Oturak. Eski oturak galiba. Koca merdivenlerden iniyoruz. Su sesi geliyor. Nereden gidelim? Hadi şuradan gidelim.
Sen oradan git.
Ve merdiven. Su akıyor. Merdivenden iniyoruz. Ve Isparta çeşmiş, çeşmesiymiş. Tarihi mükemmel. Vazolar. Sepetler. Sepet asılı gene. Beşik. Beşiğin altında değişik bir şey. Çok güzel tarihi şeyler. Bu da beşiğin içi olmalı. Böyle. Ve asılı terazi. Tarihi güzel bir yer. Evet, beşiği inceliyoruz.
Başik.
Süpürgemize bakıyoruz. Tarihi değişik bir süpürge.
Baba ben gidiyorum.
Ve diş gibi bir şey.
Şunu da çek. Şunları da çek.
Böyle. Yukarıdaki neyse artık.